Herkese merhaba. Korece Gramer serimizin yirmi üçüncü videosunda bugün sizlerle birlikte Korece'de sayma birimlerine yani sayma sayaçlarına bakalım. Korece'de sayma sayaçları 단위 명사 yani sayma birimi isimleri olarak geçer. Bizim bildiğimiz sayma sayaçlarıdır. Nesne, insan ve hayvanları saymak için kullanılan birimleri ifade ederler. Peki bu sayaçlar, bu sayma birimleri nelerdir? Bugün yaklaşık olarak Korece'de en temel kullanılan, en çok kullanılan diyebiliriz otuz beş tane sayma sayacına birlikte bakacağız. Korece'de sayma sayaçları için öncelikle şu sistemi bilmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki biz Türkçe'de bir tane elma, iki tane elma gibi aslında bizim de birden fazla sayma sayacımız var. Ama genelde biz adet ve tane üzerinden bu sayaçları daha yaygın kullanarak birden fazla şeyi sayabiliyoruz. Ama birinci kat, ikinci kat dediğimizde aslında buradaki kat bir sayma sayacıdır. Ya da bir demet maydanoz dediğimizde aslında buradaki demet de bir maydanoz sayacıdır. Kore'de de, Korece'de de aynı şekilde bir sistemimiz var ve bazı şeylerde daha belirgin ayrımlar var. Bu sayma sayaçları çok fazla. Aslında bu her dilde öyle. Bence Türkçe'de de öyle. Daha yaygın kullandıklarımız var sadece diyebiliriz. Korece'de de birden fazla sayma sayaçları var. Bugün en yaygın olarak karşımıza çıkacak günlük yaşamda, kullanımımızda Korece'de otuz beş tane sayma sayacına bakacağız. Biz ne diyoruz? Bir tane elma diyoruz örneğin, değil mi? Bir tane elma. Önce adetini söylüyoruz ve sonrasında ise ismini söylüyoruz. Onun ne olduğunu söylüyoruz nesnenin. Korece'de ise şu şekilde yapıyoruz. Önce isim geliyor, yani elma. Sonra adedi geliyor, yani bir. Sonra da sayacı geliyor. Sayaç ne olsun? Tane. O zaman elma bir tane şeklinde söylüyoruz. Önce isim, sonra sayı, sonra sayaç. Yani üç bardak kahve demiyoruz da bardak üç, pardon kahve üç bardak diyoruz. Korece'de sistemimiz bu şekilde olacak. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda bir video koyu sulardan bahsetmiştim. Yerli Korece sayılardan bahsetmiştim. Bir videomda ise Hanja sulardan bahsetmiştim. Bu da Çince kökenli rakamlardı.
Ve ne demiştik? Yerli Korece sayılarla Çince kökenli sayıların farklı yerlerde farklı kullanım alanları oluyor demiştik. İşte bu kullanım alanları 단위 명사larda yani sayma birimlerinde sıkça karşımıza çıkacak. İlk başta biraz kafa karıştırıcı olabilir ama günlük hayatımızda en çok kullandığımız en temel sayaçlardan başlayarak pekiştirdikçe hepsini yavaş yavaş öğrenmemiz gayet mümkün. O zaman sayaçlarımıza başlayalım. İlk sayacımız şi, yani saat, saat sayacımız koyu sularla birlikte kullanılıyor. Yerli Korece rakamlarla birlikte kullanılıyor. Yerli Korece rakamlar neydi? Hana, tul, set, net, tasot diye gidiyordu. Bizim Çince kökenli Hanjo sularımız yani Çince kökenli rakamlarımız nasıldı? İl, i, samsa diye devam ediyordu. Burada yerli Koreceyi kullanacağız. O zaman iki saat dediğimizde tu şi diyoruz. Bu yerli Korece sayılarda yani öz Korece sayılarda dikkat etmemiz gereken bir şey vardı. Bunu o videomda anlatmıştım. Demiştim ki normalde hana, tul, set, net bir, iki, üç, dört bu şekilde yirmide sımul. Ama demiştim ki özellikle sayma sayaçlarında biz bunları değişime uğratacağız. O yüzden hana değil han, tul değil tu, set değil se, net değil ne, sımul değil sımı olacak demiştik. Sayma sayaçlarıyla kullanırken buradaki rakamlara dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden burada iki saat derken tulşi demiyoruz da tuşi diyoruz. Sebebi de buydu. Bir sonraki sayma sayacımız bun. Dakika sayacı. Dakikayı Hanjo sularla birlikte kullanıyoruz. Çince kökenli rakamlarla kullanıyoruz. Yani diyoruz ki samşip bun, otuz dakika. Bir sonraki sayacımız ço, saniye sayacı. Yine Hanjo sularla kullanıyoruz. Şipço dediğimizde on saniye olarak kullanıyoruz. Bir sonraki sayacımız il. Gün sayacı Hanjo sularla kullanıyoruz. Yerli Korece değil, Çince kökenli, e, rakamlarla kullanıyoruz. İ il yani iki gün. Tal ay sayacımız. Şimdi iki tane ay sayacımız var. Birini yerli Korecelerle, ikincisini ise Çince rakamlarla kullanıyoruz. Tal dediğimizde koyu suları yani yerli Korece sayıları kullanıyoruz. S tal dediğimizde bakın set değil dönüşüme uğradı demiştik sayma sayılarında. S tal dediğimizde üç ay olarak ay saymak istediğimizde. Hanjo sularda ise G vol diyoruz. Vol ayın kendisiydi. G vol diyoruz. Yani sam G vol dediğimizde üç ay, üç tane ay sayma sayacı olarak kullanıyoruz. Diğer sayma sayacımız nyon, yıl sayacı, Hanjo sularla kullanılıyor. 이천이십오 년 dediğimizde iki bin yirmi beş olarak yıl sayacını kullanıyoruz.
Bir diğer yedili sayacımıza bakalım. Sıradaki sayacımız G. Bu sayaç önemli. Neden önemli? Genel nesne adetini ifade eder. Koyu sularla kullanılır, yerli Korece rakamlarla kullanılır. Bir şeyin sayma sayacını unutuyorsak o anda G ile saymak bize çok da bir şey kaybettirmez. Öğrenene kadar böyle bir tüyo da verelim. Ne demiştik? Genel nesne adet sayacı. O zaman örneğimize bakalım. Tagva tuge, tulge değil. Tagva tuge, elma iki tane. İki tane elma, Korece'de elma iki tane olarak önce isim, sonra rakam sayısı, sonra ise sayacı olarak kullanıyoruz. Bir sonraki sayacımız insan sayacı. Miyong saram. Yine koyu sularla kullanılıyor. Hakseng semyon. Hakseng semyon dediğimizde üç tane öğrenci diyoruz. Öğrenci üç tane. Bir sonraki sayacımız hayvan sayacı Mari. Buradakilerin hepsi yerli Korece rakamlarla kullanılıyor. O yüzden tekrar etmiyorum daha fazla. Mari hayvan sayacımız. Örneğimize bakalım. Koyani ne mari? Kedi, yani kaç tane kedi? Dört tane kedi, net değil, ne yerli Korece rakamlarda. Koyani ne mari? Dört tane kedi. Gwon kitap sayacımız, cilt gibi kitap sayacımız. Çek hangwon dediğimizde bir tane kitap. Jang sayfa, kağıt, düz nesneler için kullandığımız bir sayaçtır. Yani chongi, tasotjang dediğimizde dört parça kağıt diye bu şekilde sayıyoruz. Pardon, beş parça kağıt diye bu şekilde sayıyoruz. D araç makine sayacımızdır. O zaman çadongça hande dediğimizde bir tane araba saymış oluyoruz. Bir sonraki sayacımız ise piyong'dur. Şişe sayacıdır. Mul tu piyong dediğimizde iki şişe su demiş oluyoruz. Evet, devam ediyoruz sayaçlarımızla. Bir diğer sayacımız çan, bardak, içecek sayacı. Buradaki yedi sayacımız da koyu sularla kullanılıyor. Yerli Korece rakamlarla kullanılıyor. O yüzden tekrar, tekrar etmeyeceğim tek tek. Bardak, içecek için çan sayacını kullanıyoruz demiştim. Kopi hanchan dediğimde bir bardak kahve demiş oluyorum. Ağaçlar için kuru sayacını kullanıyoruz. Namu, hankuru bir tane ağaç. Kuru sayacı ağaç sayacıydı.
켤레, 켤레 daha çok çift olarak ayakkabı, çorap, eldiven bunların kullanımında kullanıyoruz. 신발 두 켤레 dediğimizde iki çift ayakkabı demiş oluyoruz. 통 ise kavanoz, kutu, teneke sayacı olarak karşımıza çıkıyor. Kimchi, 한 통 dediğimizde bir kutu, bir kavanoz kimchi saymış oluyoruz sayma sayacında. Pol ise kıyafet. Daha çok parça kıyafet ama takım olarak yaygın bir şekilde kullanılan bir sayacımızdır. 옷 한 벌 dediğimizde bir takım kıyafet ya da bir parça kıyafet olarak sayıyoruz sayma sayacımızda. Ç ise ev sayacı. 집 한 채 dediğimizde bir tane ev, evin kendisini saymış oluyoruz. 송이 ise demet, salkım sayacı, yani çiçek gibi demet halinde olan ya da üzüm gibi salkımı olan şeyler için kullanıyoruz. 꽃 한 송이 dediğimizde bir demet çiçek demiş oluyoruz. Evet, devam edelim sayaçlarımızla. Yaş sayacımız 살. Şuraya kadar yine yerli Korece sayılarla devam edeceğiz. Koyuyor sularla. 살 yaş sayacımız demiştik. 스무 살 ne demiştik? yirmide 스물 değil, sayma sayacı olarak kullandığımızda yirmi yaş dediğimizde 스무 살 diyoruz. Yaş sayacımız 살. 접시, 접시 yemek tabağı sayacımızdır. 반찬 열세 접시 dediğimizde on üç tane, yani bizdeki meze gibi bu banchan, yani yan ürünler, mezeler. O zaman ne demiş oluyoruz burada? on üç tabak meze, on üç tabak yan ürün demiş oluyoruz, saymış oluyoruz. 그릇, kase sayacıdır. Çorba gibi işte kasede içilen yemeklerde kase sayacı ya da pilavı da kasede yediğimizde örneğin 밥 한 그릇 dediğimizde bir kase pilav saymış oluyoruz. 조각 ise parça, dilim olarak kullanılıyor. Parça dilim sayma sayacı olarak kullanılıyor. 케이크 한 조각 dediğimizde bir dilim kek anlamına geliyor. Hafta sayacımız 주, Hanja sularla kullanıyoruz. Çince kökenli rakamlarla kullanıyoruz. 이 주 동안 공부했어요 dediğimizde iki hafta kadar ders çalıştım diyor. İki hafta burada 주 sayacımızla haftayı sayıyoruz. 석 sayacımız yine yerli, e, affedersiniz yine Çince kökenli sayılarla kullanıyoruz. Hanja sularla kullanıyoruz. Koltuk, yer, kontenjan, bilet.
Bu tarz şeyleri sayarken sok sayacını kullanıyoruz. Yani burada 이 석 남았습니다 dediğimizde iki yer kaldı, iki koltuk kaldı, iki kontenjan kaldı diyebiliriz. Kontenjan, bilet, koltuk, yer gibi şeyleri saymak için kullanılan sayacımız sok. Para birimimiz, bunu zaten biliyoruz. Won, Kore parası biriminde kullanıyoruz. Bunu da Hanja sularla, Çince kökenli rakamlarla kullanıyoruz. Bek won dediğimizde yüz won anlamında parayı saymış oluyoruz. Evet, şimdi de son yedi sayacımıza bakalım. Yine buradaki dört tanesi Hanja sularla kullanılıyor. Çince kökenli rakamlarla kullanılıyor. Önce bunlara bakalım. İlk sayacımız 층, kat sayacı. Yani 삼층에 살아요 dediğimde üçüncü katta yaşıyorum demek. Katları bu şekilde sayabiliriz. 일 층, 이 층, 삼 층, 사 층 şeklinde birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat kat sayacımız 층. 번 sayacımız, bonun hem bir defa, bir kez, iki kez, üç kez yaptım anlamı var. Bir de sıra, sefer anlamı var. Yani e, aynı zamanda numara anlamı var. Şu şekilde örneğimize baktığımızda 몇 번 버스를 타야 돼요 dediğimde kaç numaralı, kaç numaralı otobüse binmem gerekiyor. Yani otobüs numaraları gibi, seferler gibi, sıralar gibi defa, kez anlamında da bon sayacını kullanıyoruz. Mesela desin ki, diyelim ki 삼 번 버스를 타야 돼요 diyebilir mesela. 삼 번 버스를 타야 돼요. üç numaralı otobüse mi binmeliyim diye sorabilir. Ho sayacımız ise oda ve daire sayacıdır. Yine Hanja sularla kullanılır. 제 친구는 benim arkadaşım 이백오 호에 살아요. Yani hangi odada yaşıyormuş, hangi dairede yaşıyormuş? iki yüz beş numaralı odada, dairede yaşıyormuş. Oda daire sayacımız ho. 등 sayacımız ise bir şeyin derecesi, seviyesi, sırası olarak kullanılır. Yine Hanja sularla kullanılır. 그는 o kişi 달리기에서 koşuda 일 등을 했어요. Ne almış? Birinci dereceyi almış, birinci olmuş. Birinci derece, birinci seviye, birinci sırada olmak, birinci olmak, 일 등, 이 등, ikinci seviye, ikinci derece. Bu şekilde 등 sayacıyla sayıyoruz. Son üç sayacımız ise koyu sularla yani yerli Korece rakamlarla kullanılıyor. Bakalım sayacımıza. Sayacımız pogi. Köklü bitkiler için kullanılıyor. Marul gibi, lahana gibi. Burada mesela örneğimize bakalım. Diyor ki 배추 한 포기, yani bir tane lahana, bir baş lahana anlamında kullanılıyor.
Gi ise öğün sayacımızdır. Biz de deriz günde kaç öğün yiyorsun deriz mesela Türkçe'de. Gi sayacı da bunun için kullanılır. Haru mesela haru segi. Haru segi dediğimizde günde üç öğün anlamında öğün saymak için gi sayacını kullanıyoruz. Son sayacımız ise kunde sayacı. Kunde sayacı yer sayacıdır. Yine koyuyosularla kullanılır. Fiziksel mekanları, fiziksel mekanlarda geçen olaylardan bahsederken, fiziksel mekanları sayarken yer sayacı olarak kundeyi kullanırız. Örneğimize bakalım. 두 군데에서 화재가 발생했어요. İki yerde yangın meydana çıktı. İki yerde yangın meydana geldi derken iki tane yer olduğu için kunde yer sayacını kullanıyor. Özetlemek gerekirse 단위 명사larımızda sistem neydi? İki şeye dikkat etmemiz gerekir. Birincisi oluşturacağımız şey ne diyoruz? Önce isim, sonra adeti, sonra ise o nesnenin hangi sayaçla kullanılıyorsa sayacı. Söyleme şeklimiz böyle oluyor. İkinci dikkat edeceğimiz şey de, ikinci dikkat edeceğimiz şey Hanja usularla mı söyleyeceğim ben bu sayma sayacını yoksa koyu usularla mı söyleyeceğim? Yani Çince rakamlarımı kullanacağım yoksa yerlice rakamlarımı, yerli Korece rakamlarımı kullanacağım. Bu ikisini daha çok pratikle yavaş yavaş en çok kullanacağınız şeylerden başlayarak örnek yaparak kolaylıkla pekiştirebilirsiniz. Bugün sizinle birlikte otuz beş tane en yaygın karşımıza çıkabilecek ve kullanmaya ihtiyaç duyabileceğimiz Korece sayma sayaçlarına baktık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.